Şimdi iktidarın hesabı ne diye okuyoruz. Hem Türker Bey bu yoruma ne dersiniz? Yani Erdoğan darbenin başına geçti yorum. Tabii Özgür Özel'e ait, bizim görüşümüz değil.
Şimdi burada bir, bir, şey, bir şey söyleyeyim mi?
Özgür Özel'e ait bir yorum.
Burada aramızdaki en büyük darbe uzmanı <laughs> Türker Bey. <laughs> O konudan <laughs> neredeyse yargılandı. Hayatları boyunca onları askerler bu konuda şaibe altında kaldılar. Fakat Türkiye şimdi bunları atlattı. Sivil darbeyi konuşur hale geldi. Bizim gençliğimizde Alaaddin Bey de iyi hatırlarlar, Türker Bey de yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç vardı T C K'nın. O laf çok güzeldi.
yüz kırk dokuz
Ben ona çok bayılırdım o lafa. Anayasayı tağyir, ilga bir şey.
ve tadil.
Ulan bu tağyir ne? Tahir mi? <laughs> İlga ne? O ne? Böyle çok komik bir şeydi. O kalkmıştı. Hakikaten o yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç dursa Yargıtay belki o üyeler falan bu anayasayı yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üçten tağyir ve ilgadan yargılanırlardı. Ama neyse, ben burada lafı senin de dediğin gibi Türker Bey aramızdaki en uzman tırnak içinde darbe mağduru olduğu için darbe uzmanı olarak onu görerek ona soralım.
Şimdi niçin darbelerden şikayet edilir? Niçin darbeler kötüdür? Darbeler anayasal düzeni askıya alır. Doğru mu? Doğru. Peki bugün Türkiye'yi yöneten siyasi iktidar anayasayı ihlal ederek, anayasayı takmayarak ve en son yaptığı hamle ile birlikte bu bir anayasaya karşı darbedir. Yani geçmişte yapılanlardan hiç farkı yok. Çünkü anayasal düzenimizi askıya alıyor.
Hı hı.
Bakın hani bir Kıbrıs olayımız var. Makarios var. Makarios E O K'yı da arkasına alarak ne yaptı biliyor musunuz bin dokuz yüz altmış dörtte? Anayasal bir kurum olan anayasayı koruma görevini icra eden Anayasa Mahkemesi'ni feshetti biliyor musunuz? Yani darbe yaptı. Şimdi bu darbenin arkasında kim var? Siyasi iktidar var. Niçin yaptı? Yani hani daha yumuşak bir ifadeyle söylersek ne var? Bir Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında kriz var değil mi? Zaten kriz olamaz. En üst mahkeme kim?
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi gereğini yapmak zorundadır. Şikayet edebilirsin. Beğenmeyebilirsin. Kritik edebilirsin. Eğer uygulamamak, yarın ben de o zaman bir ana şeyin, mahkemenin verdiğini beğenmeyip uygulamazsam ne olacak? Diyeceksin ki senin gücün yok. E ama bu, eğer bu yaygın hale gelirse elini silahı alan orman kanunu olur biliyor musunuz? Peki niçin iktidar bu yargı krizini yarattı? Suni bir kriz, arkasında siyasi iktidar var. Arkasında Yargıtay yok. Siyasi iktidar var. Niçin? Seçimler var. Seçimler için hem gündemi bununla örtmek hem de yine Geçmiş seçimde olduğu gibi güvenlik bir beka siyaseti yapmak istiyor. Bunun üzerinden manipülasyon yapacak.
Hı hı.
İkincisi ne? Seçimler sonunda bir anayasa derdi var. Ama şunu da altı parantez altını çizerek söyleyeyim. Bu iktidarın ve bu meclisin yeni yana anayasa yapma hakkı yoktur, biliyor musunuz? Yasa dışıdır, hukuk dışıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunu planlıyor. Yarın diyecek ki zaten Anayasa Mahkemesi'ni ortadan kaldırmaya çalışıyor. Diyecek ki bu iş yürümüyor. Bunu doğruya koyabilmek için şimdi bunun nesini yapmaya çalışıyor? Arka planını yapmaya çalışıyor. He? Peki anayasa değil mi? Anayasa. Anayasa nedir ya? Bir devletin temel yasasıdır, temel. Sen bir devletin temel yasasına uymuyorsun ve ihlal ediyorsun. Bir devlette her şey bu temel yasaya göre olur. Anayasaların varlık nedeni devletin siyasi işleyişi, hukuk çerçevesinde düzenlemek ve iktidar iradesini sınırlandırmaktır. Hani genelde anayasacılıktan örnek verirken Magna Carta'dan başlatılır bin iki yüz on beşten, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Niçin biliyor musunuz? İktidar iradesini, yani kral yurtsuz canın iradesini sınırlandırmaya başlayarak bu iş başlar. Çünkü iktidarı sınırlandırmadığın takdirde bu kontrolsüz bir irade yüz binlerce soruna yol açar. Bir demokratik rejimde bu olmazsa olmazıdır. Çünkü temel yasasıdır. Herkes buna uymak zorundadır. Yasama, yürütme, yargı ekli erkek erklerini iktidarın tecavüzünden, suistimalinden ve istismarından korur. Şimdi bizim, değil mi, hak ve özgürlüklerimiz var. Hak ve özgürlüklerimizin iktidar tarafından suistimalini kim engelleyecek? Anayasaya. Bakın anayasa. Şimdi iktidar bunu takmıyor. Ve Anayasa Mahkemesi'nin varlık nedeni var. Niçin? Çünkü anayasanın üstünlüğünü gözetmek istiyor. Görevi bu. Hukuk devletinin düzgün işleyişini sağlamak maksadıyla yasaların ve yargı kararlarının anayasa uygunluğunu denetliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu iktidar yaptığı icraatlarla, söylemlerle Anayasa Mahkemesi'nin varlık nedenine düşman. İstiyor ki aynen Orta Çağ'da olduğu gibi, monarşilerde olduğu gibi Ben keyfi olarak istediğim gibi yöneteyim, beni hiçbir şey sınırlandırmasın istiyor. Ama demokrasi ne biliyor musunuz? İktidar iradesinin sınırlandırılması. Yani iktidar iradesinin yurttaşların hak ve özgürlüklerini ve demokrasinin olmazsa olmazı olan yasama, yürütme, yargı erklerini suistimal etmesini, tecavüz etmesini, istismar etmesini engellemek. Şimdi sen eğer buna karşıysan ne demektir biliyor musunuz? Yurttaşların hak ve özgürlüklerine tecavüz etmek istiyorsun demektir. Yasama, yürütme ve yargı erklerini suistimal etmek istiyorsun demektir. Evet, iktidar bunu istiyor. Onun için kafasına göre bir anayasa istiyor. Ve anayasaya uyup uymama konusunda kendini sınırlandıracak bir yüksek mahkemeden de mutazarrır. Bugüne kadar ifade ettikleri ortada. Onun için bu çıkarılan bir darbedir. Bu girişim, bu krizin arkasında Yargıtay yoktur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yargıtay manipüle edilmiştir. Bunun arkasında siyasi iktidar vardır.